Gündemdeki Galatasaray ve Fenerbahçe haberlerine baktık. Şimdi bu haberleri biraz konuşalım. Teams bağlantımızda Haldun Domaç bugün bizlerle birlikte. Galatasaray'ın bugünkü oynanacak olan karşılaşmasını ağırlıklı olarak konuşacağız. Süre kalırsa Fenerbahçe'ye de değineceğiz. Hoş geldiniz. Günaydın. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Demet. Güzel bir gün diliyorum sana ve izleyicilerimize.
Ben de size güzel bir gün diliyorum. Galatasaray'la başlayalım. 7. haftayı da bugün açıyoruz. Alanya'da perde açılacak. Alanyaspor lige iyi başladı ve büyük takımlara karşı, sezonun iyi oynayan takımlarına karşı da puan alma başarısı da gösteriyor. Galatasaray'a karşı nasıl bir performans gösterecekler ve Galatasaray'dan bugün beklentiler neler olacak?
Alanyaspor tarafına bakalım istersen önce.
Tabii.
Alanyaspor önce Fenerbahçe ile berabere kaldı. Arkasından Başakşehir'le, yani İstanbul macerasından yara almadan çıktı diyebiliriz.
Evet.
Çünkü bu takımlar için deplasmanda oynanacak, özellikle İstanbul deplasmanında ligin klasik tabirle gövdeli takımları karşısında alınan beraberlikler olumlu yansıyacaktır takıma, onu söyleyebiliriz. Şimdi içeride bir maç oynayacak. Bir takım kurgusunu oluşturmaya başladı hoca. Şöyle ki üçlü bir savunma oynatıyor. Yani ligin biraz daha formatından farklı.
Hı hı.
Ya biz hep bunu tartışıyoruz ya, üçlü, dörtlü vesaire bunu tartışıyoruz.
Evet.
Zor bir maç olacağı kesin ama Galatasaray'ın hem bireysel beceri olarak hem oyun şablonu olarak iyi noktada olduğunu söyleyebiliriz. Sadece şunu söyleyeyim, formda mı derseniz çok yüksek bir form düzeyi yok Galatasaray'ın.
Hı hı.
Ama bunu da normal karşılamak lazım. Şu manada söylüyorum. Eğer ligin daha başlarında bu noktasında pik yapacağınız, yani en yüksek yere çıkacağınız noktaya gelirseniz ilerleyen haftalarda düşüşler başlayacaktır. Dolayısıyla grafik çizgisini de yukarı doğru ivmelendiren bir Galatasaray'dan bahsediyoruz.
Hı hı.
Tabii ki kağıt üzerinde yani favori Galatasaray demek çok fazla bir bilinmeyene işaret etmek anlamına gelmiyor, öyle söyleyelim.
Aslında kafaları karıştıran nokta Salı günü oynanacak olan Liverpool karşılaşması. Acaba şimdi o karşılaşmayı da düşünerek farklı hamleler yapar mı Okan Buruk? Dinlendireceği oyuncular olabilir mi?
Şimdi şöyle bir kere Osimhen'in kamp kadrosunda ya da işte Alanya kadrosunda olduğunu biliyoruz ama mesela Osimhen'i oyunun gidişatına göre belki bir 10-15 dakika ısıtmak için, son durumunu görmek için sahaya sürebilir.
Hı hı. Hı hı.
Icardi'li bir başlangıç yapacak ama Osimhen eğer hazırsa mesela Liverpool karşısında Osimhen'li bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. Öyle bakıyorum. Ve şunu da düşünmek lazım tabii. Galatasaray'ın elindeki kadroda bazı oyuncuların yerlerine oynayacak pozisyon oyuncuları da var. Yani bu şansı da kullanabilir Okan Hoca. Çok net cümleler kuramıyorum. Ama bazı oyuncuların da maç trafiğini hızlandırması lazım. Mesela Wilfred Singo'yu sağ bek oynatır mı? Benim kafamda soru işaretleri var. Oynatırsa Liverpool maçını düşünmüş olabilir. Oynatmazsa, Şalay'lı bir oyun oynatırsa yine Liverpool maçına dinlenik bir 11 kurmak açısından düşünebilir. Yani çok bilinmeyenli bir kadro. İşte zaten bu tür kadroların zenginliğinin oluşması teknik direktörlerin de hem elini bir yandan rahatlatan, kolaylaştıran, diğer yandan da bu soru işaretlerini bizim için oluşturan bir durum. Şöyle söyleyebilirim. Şimdi mesela Lemina Torreira, Gabriel Sara orta sahası olur mu? Geçen sene bu kadro zaten şampiyonluk kazandı.
Evet.
Şimdi dönüyorum buraya. Torreira, İlkay, Yunus olur mu? O da olur yani.
Onlar da geçen hafta iyiydi.
Yani olmaz. Onlar da geçen hafta <laughs> özellikle Yunus'un performansı, İlkay'ın liderliği çok iyiydi. Yani bu noktada yani tabii oyuncuların mental ve fiziksel durumlarını ölçme şansına sahip olduğu için Okan Hoca muhtemelen yani bu süreç içerisinde iki maçı üst üste oynayabilecek durumları olup olmadığını da mutlaka ölçmüştür. Öyle bakıyorum. Yani benim için ikisi de sürpriz olmaz. Çok net cümleler kurmam mümkün değil. Yani şu <clears throat> kesin oynar, bu kesin oynamaz demem çok kolay bir şey değil.
Icardi konusunda eleştirileriniz ya da kafanızda soru işareti var mı? Çünkü performans eleştiriliyor ama her maçta da golünü de atıyor.
Şimdi golcü tecrübesiyle yapıyor bu işleri.
Hı hı.
Golcü tecrübesinden kastım şu. Golcüler için Demet şöyle bir özellik vardır. Ne zaman nerede olacaklarını çok iyi belirlerler. Aslında mesela savunma oyuncuları da sezgileri yüksek oyunculardır. Aynı şekilde topun ne zaman nerede müdahale edilmesi gerektiğini bilirler. Şimdi santraforların anahtar özelliği bu. Dikkat edersen attığı gollerin şimdi hepsini söyleyemeyeceğim ama en az iki tanesini çok net biliyorum. Boş kaleye yuvarladı.
Hı hı.
Yani böyle düşünmek lazım. Ha, şimdi şöyle düşünebiliriz.
Yani aldı at pasları geldi arkadaşlarından.
Ya işte bak. Heh, aynen. Aynen öyle. Ama şimdi şöyle bir şey var. O alda at pası için orada bulunman gerekiyor.
Tabii.
Yani bu da bir sezgi, bu da bir ön sezgi, doğru yere koşuyu yapmak, doğru yerde bulunmak gibi noktalarda. Icardi bunları yapıyor şu anda. Biz ondan Hani klasik tabirle şapkadan tavşan çıkardığı golleri de görmüştük. O goller değil bunlar yani genel anlamda baktığımızda. Daha böyle plase, yumuşak, son maçta attığı gol mesela boş vuruyor. O vuruşları çok iyi, eğer orada boş bırakırsanız Icardi'yi yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla şu anda Icardi ile ilgili olarak fit, hazır, hatta Osimhen mi Icardi mi ikileminde Okan Hoca'yı bırakacak durumda görünmüyor. Yani şöyle söyleyeyim, sağlıklı bir Osimhen'le Icardi şu anda yan yana koyarsak, sağlıklı diyorum çünkü hani sakatlık durumunun son noktasından bilgimiz yok. Çünkü bir işte oynar oynamaz meselesi oluyor. İkisini yan yana koyarsak Osimhen şu anda önde. Her ne kadar eleştirilere karşı tepki gösterse de şu anda hala Icardi'nin fit bir vücudunun olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz.
Peki şimdi stoper hattına Singo dahil oldu son mücadelede. Aslında Singo'yu daha çok sağ bek bekliyorduk ama Okan Hoca sanırım stoperde değerlendirmeye devam edecek. Orada Davinson'un geri dönüşünü bekliyor muyuz?
Tabii ki bekliyorum ben. Zaten şöyle düşünmüştür muhtemelen Eintracht Frankfurt maçından sonra ya gerçekten ben çok büyük bir hata yaptım diye düşünmüştür. Bir daha böyle bir hata yapmayayım. Sol stoperde Davinson Sanchez, sağ stoperde Wilfried Singo. Sonra şimdi bazen oyuncuların tekrar o motivasyonunun düşmesi sonucunda onları yukarı çıkarmak için böyle küçük dinlenmeler yapılabilir. Muhtemelen şunu söyleyeyim. Hoca Davinson Sanchez'le konuşup seni biraz dinlendireyim. Benim iki tane maçımda çok çok önemli maçım var. Buralarda biraz daha fazla sana ihtiyacım var. Hem de sen bir moral olarak da otur, rahatla demiş olabilir ve Davinson Sanchez'le bu konuşmayı yaparak onu kenara çekmiştir diye düşünüyorum ben. Benim düşüncem böyle. Bu noktadan baktığımızda, yani işte Konyaspor maçından bahsediyorum. Bu noktadan baktığımızda ben Davinson Sanchez'le Abdülkerim ikilisinin bu maçta oynayacağını düşünüyorum. Benim tereddütüm şu, Wilfried Singo mu sağ bek oynar, Şalay mi oynar tereddütüm var. Orada da şu manada söylüyorum. Acaba Wilfried Singo'yu Liverpool maçına daha orada biliyorsun çok daha önemli oyunculara karşı oynanacak bir maç var. Onun çabukluğundan yararlanmak ihtiyacı hasıl olabilir diye o ikilemi daha fazla düşünüyordur hoca.
Evet.
Bence o göbekteki ikili değişmeyecektir. Yani klasik bildiğimiz ikiliyle oynayacaktır.
Peki Fenerbahçe'ye geçelim isterseniz. Orada da Tedesco'nun durumunu daha çok konuşmak istiyorum.
Geçelim.
Çünkü bugün yine ilk saat dilimimizde manşetlere de bakarken birazdan da bakacağız Fenerbahçe bölümüne detaylıca. Tedesco için çanların çaldığı başlıkları var ve oynanacak olan önümüzdeki 2-3 karşılaşmanın skoru da onun geleceğini belirleyecek deniyor. Siz ne dersiniz bu konuya?
Keşke o çanlar çalmadan önce doğru planlamayı yapabilseydi Fenerbahçe.
Hı hı.
Yani dün gördüğümüz tablo Fenerbahçe adına güzel bir tabloydu. Yani Saadettin Saran'ın uzattığı eli Ali Koç sıktı.
Evet.
Ali Koç bir el uzattı. Bunlar iç barış açısından çok önemli. Eğer bir kulübün içerisinde bir iç barış sağlanamazsa işler istenen düzeye gelemez. Onu bir kere söyleyelim. Ama keşke diyorum, işte şu süreci, yani seçime kadar olan süreçte böyle bir hamle yapılmasaydı. Bu ilk günden beri Demet seninle konuşuyoruz. Konuştuğumuz bir konu. Yani Fenerbahçe'nin futbol aklı Devin Özek olmaz. Yani olmaz. Fenerbahçe'nin bugünlerdeki, yani bu zorlu süreçten bahsediyorum. Ali Koç'la başlayan o son seçime gelen süreç, o süreçte Tedesco teknik direktör olmaz. Yani Ali Koç'un nasıl Devin Özek'e inanıp nasıl böyle bir hamle yaptığını gerçekten aklım almıyor. Net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü hatta nasıl inandı buna? Basın toplantısında söylediği bir cümle var. Diyor ki Tedesco bizi şampiyon yapacak. Ya Tedesco kendisi şampiyon olmadı ki Fenerbahçe'yi şampiyon yapsın. Tedesco'nun kendisinin şampiyonluğu yok. Yani baktığımız zaman Spartak Moskova'ya, Schalke'ye, Leipzig'e, Belçika milli takımına bir şampiyonluğu yok.
Evet.
Bir tane Almanya kupası olan bir hocayı getirdiniz ve bizi şampiyon yapacak diye nasıl inandı onu anlamıyorum. Şimdi bugüne döndüğümüzde, sürece döndüğümüzde ben ilk günlerden beri hep aynı cümleleri kullanmıştım. Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum kendi içinden yetişen bir hocanın takımın başına getirilmesini emrediyor demiştim. Yani onu emrediyor.
Hı hı.
Ama Ali Koç böyle düşünmedi. İşte Devin Özek'in futbol aklıyla, öyle söylediği için söylüyorum, bizim futbol aklımız demişti. Futbol aklıyla böyle bir hamle yaptı. Şimdi bu hamlenin yine yanlış bir hamle olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Yani oyuncu seçimlerinde, oyun anlayışında denilebilir ki ya çok erken değil mi? 9 Eylül'den bugüne geldik. Yani bu çok erken değil. Yani bir takıma bir teknik direktörün elinin değebileceği bir süreç bu. Çünkü 4 tane maç oynadı. Yani 4 maç oynamak çok çok değerli bir şey.
Hı hı.
Ben Tedesco'dan zaten beklentisi olan bir futbol yorumcusu değildim. Onu özellikle söyleyeyim. Burada süreç Aykut Kocaman, Volkan Demirel, ki Volkan Demirel müthiş bir adım attı. Ben Aykut Kocaman'la çalışacağım dedi. Birinci hoca olarak çalışmasına rağmen çalışırım dedi. Diğer tarafta İsmail Kartal her türlü şarta evet diyecek şekilde hazırken bence bir yanlış daha yapıldı.
Evet.
Şimdi bu yanlış nasıl düzelecek? Hasarları fazla olmadan nasıl düzelecek ona bakmak gerekiyor.
Son oynanan Zagreb karşılaşması sonrası çok da negatif cümleler kullanmadı Tedesco. Mesela oyuncularım çok iyi performans sergiledi, ikili mücadele kazandı gibi yorumlarda bulundu. Biraz da biz farklı bir maçı mı izledik <laughs> sorusu da canlandı benim kafamda. Bilmiyorum, siz ne dersiniz?
Sen soruyu sorarken ben de aynı şeyi düşünüyordum şimdi. Dedim ki yani acaba biz bir başka maçı mı izledik ya da Hırvat basını, Hırvat spor yazarları falan da başka bir maç mı izledi? Eski Hırvat futbolcuların açıklamaları var Fenerbahçe ile ilgili.
Evet.
Herhalde onlar da farklı bir maç izledi. Biz de farklı bir maç izledik. Yani kendi kendine kendi kendini motive ediyor anlaşılan. Yani bu oyun Fenerbahçe'yi bir yere taşımaz. Bu oyuncuların yerleşimleri Fenerbahçe'yi yine bir yere taşımaz. Bu Fenerbahçe'nin acilen bir ruha ihtiyacı var. Bir ruh, yani Fenerbahçelilik ruhu. Hani Saadettin Saran dedi ya, Kadıköy ruhunu geri getireceğim.
Hı hı.
Bu Tedesco ile o ruh geri gelmez. Yani hiç uğraşmasın. Yani şu andaki görüntü böyle. Kesinlikle ki bu zaten malumun ilanı. Gelişimin böyle olacağı da net bir şekilde belliydi. Ben Tedesco ile ilgili şimdi önümüzde 3 maçlık bir serüven var milli araya kadar.
Hı hı.
Yani bu milli araya kadar olan süreçte Fenerbahçe'nin hem Avrupa'sı hem de ligdeki şansı, güçlü şansı yok.
Geliyor mu sesim? Güçlü bir şansı yok dedi en son Haldun Domaç. Bağlantıda sanırım bir problem oldu. Gelecek mi? Geliyor mu sesim?
Tam anlayamadım. Ya sesiniz geliyor, tamam, hiçbir sıkıntı yok, bende yok.
Tamam, güçlü bir şansı yok oynanacak olan 3 karşılaşmada dedin, orada koptu.
Evet, oradan şunu söyleyeyim. Yani burada Fenerbahçe'nin bir an önce bu konudaki hamleyi yapması gerekiyor. Yani milli arayı bekleyecek. Milli arayı beklerken ligde kaybedilecek puanlarla ligdeki şansınız giderek azalabilir. Dönüyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde Avrupa'da oynayacağınız iki tane maçla Avrupa ilk 24 hayaliniz de suya düşebilir.
Evet.
Yani böyle bir durumdan sonra amaçsız bir Fenerbahçe'ye dönüşebilirsiniz. Yani çok kritik bir sürece girdi. Bu kritik süreci Tedesco'yla nasıl devam edecek net bir şeyler söylemem mümkün değil.
Peki, size de teşekkür edelim o halde. Hoşça kalın, iyi sabahlar dilerim.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi bir gün diliyorum.
Haldun Domaç'a teşekkür ediyoruz. Teams bağlantımızı noktalıyoruz. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe'yi konuştuk. Biraz da gazete manşetlerine bakalım. Manşetlerle devam edeceğiz.